Yürüyerek içinden çıktı. Herkes şaşkındı. Ama o sadece Allah'a güvenmişti. Hicret ve imtihanlarla dolu yolculuk. İbrahim Allah'a adanmış bir hayata başladı. Kavmini terk etti. Eşi Sare ile hicret etti. Yıllar geçti ama çocuğu olmadı. Sonra ikinci eşi Hacer'den bir oğlu oldu, İsmail. Ve Allah ona yeni bir sınav verdi. Bir gece rüyasında oğlunu kurban ettiğini gördü. Rüya üst üste tekrarlandı. Ve bir sabah İbrahim İsmail'i yanına aldı. "Ey oğlum, seni kurban ettiğimi görüyorum. Sen ne dersin?" Ve cevabı tarihe geçti. "Babacığım, emredildiğin şeyi yap. İnşallah beni sabredenlerden bulursun." İkisi de Allah'a teslim oldu. İbrahim oğlunun boynuna yattı, bıçağı çekti. Ama bıçak kesmedi.